Ah be ya, yarın da bayram. Eski günlerimiz olsaydı da şu evler temizleseydik.
Yine mi süslü geliverdin sen işe? Sen kimin cinsine çektin ya oğlum? Toplayıver hadi. Çabuk çabuk. Bakma oyalanma. Hadi daha tarlaya gideceğiz. Fatma teyzeni çağır bakayım.
Fatma teyze!
Ay ne var oğlum?
Odunları kırıverdik. Var mı başka bir isteğin? Yanında bayram yapıveren.
Ah be oğlum, sizin yapacağınız şey değil. Kırık dökük her taraf.
Sen canını sıkma Fatma teyzem. Büyükşehir'in ekipleri var. Biz arayıverelim. Oğlum arayıver bakayım.
Baba, bak fotoğrafımı beğenmişler.
Oğlanı da kaçırdık ya le. Dur ben arayıverem teyzem.
Allah razı olsun, sağ olun oğlum. Allah razı olsun büyük şehrimizden çocuğum. Bayramdan önce temizliğimizi yapıverdiniz gari. Sağ olun.